KnightZone severler merhaba, ben E S C. Bugün bu videoda sizlere HEPA itemin dönüştürülümü, Exp itemin HEPA'ya dönüştürülümünün nasıl olduğunu, KnightZone sunucusunda bunu nasıl yapacağımızı anlatacağım. Öncelikle Shozun'a gelip sırasıyla item kombinasyon yapacağımız sayfayı açıyoruz. İtem dönüştürme formüllerini bilmeyen arkadaşlarımız için Shozun'da kombinasyon sayfasında bulunan formüle butonuna tıklayıp ardından Open ikinci sayfaya geçip burada Hepa's Weapon'a tıklayabilirler. Burada iki tane Hepa's item göreceksiniz. Üstteki normal item'dır. Alttaki de Exp Shard için gereksinim duyulan itemlerin listesini gösterir. Biz normal itemi basacağız arkadaşlar. Burada Shard veya Raptor dilerseniz emsalini seçip görebilirsiniz. Aynı klasta oldukları için. Biz, ben Raptor basacağım arkadaşlar. Hepa Raptor'u neler ihtiyacımız olacakmış? iki adet Advanced Leather, üç adet Connected Iron, dört adet Refined Gemstone, beş adet de Decoration Jewel lazım olacak bize. Hemen Raptor'umuzu ardından iki Advanced, üç tane Connected Iron, dört tane Refined, beş tane de Decorative Jewel'ı koyuyorum ve Combination diyoruz. Ardından evet, ilk itemimiz HEPA'ya başarıyla geçmiş oldu arkadaşlar. yüz kırk iki A P olduğunu, normalinde yüz otuz yedi A P olduğunu görebilirsiniz. Exp item'de de bunun bir farklı seçeneği var. Exp item'i HEPA'ya dönüştürmek istediğinizde ise bir önceki sayfaya gelip ikinci shard'ı seçiyorum buradan görebilmeniz için. Bilen arkadaşlar sıralamayı biliyordur. Exp item'imizi yerleştiriyoruz. Ardından beş tane Advanced, altı tane Connected Iron, yedi tane Decoration Jewel ve sekiz tane Refined Gemstone ekliyoruz arkadaşlar ve Combination diyoruz. İlkini yaktık. Tekrardan deniyorum. Combination diyoruz. Evet. İkinci denememizde HEPA Exceptional Raptor'u yüz kırk dört A P olacak şekilde artı bir olarak teslim aldık arkadaşlar başarıyla. Dilerseniz buradaki item basma yüzdenizi arttırabilmek için Shadow Piece olarak bilinen mavi tirnayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.